Arkadaşlar cep telefonumuzun hafızasında yer kalmadığı için, biz arşivi boşaltmayı unuttuğumuz için videomuz kesildi. Biz bunu mecburiyetten üçüncü bölüm olarak devam ediyoruz. Her işte bir hayır vardır.
İkinci. Ha üç tamam.
üçüncü bölüm olarak devam ediyoruz. Her işte bir hayır vardır diyor, devam ediyoruz. Şimdi soru şu, çok önemli bir soru. Yani bizi bunu öğretmen arkadaşlar da soruyor, mühendis arkadaşlar da soruyor, internetten soruyor. Sayın hocam diyorlar, bak ay on dört metre kabartıyorsa aynı kanunların etkisinde güneşin de burayı ne kadar yükseltmesi lazım? iki yüz küsür metre, doğru mu?
Yani.
Peki niye yükseltmiyor?
Niye?
Bununla ilgili bir teorik açıklama. Şimdi ben de diyorum ki buna bir mantıklı bir açıklama getirmemiz lazım. Şimdi burayı güneş bu bölgeyi, sen o e, deneyi hatırlıyorsun, lambayla yapmıştık, güneşe muadil lamba, dedin ki ben artık burada duramıyorum, çok e, sıcak oldu, baskı altındayım.
Evet.
E, sen baskı altına giriyorsun, buradaki deniz suyu girmiyor mu?
Giriyor.
Dolayısıyla bu yüksek güneş enerjisinin etkisi altında güneş molekülleri ısının etkisiyle birbirinden açılıyor. Yani biz hep e, şunu kabul ediyoruz. Kütle çekimde diyelim ki bir kütle astık. Bir dakika, özür dilerim. Şuraya bir yay astık Muhammed. Şu şekilde bir yayın var. Üstüne de bir ağırlık bağladım. Tamam mı? M kütlesi. Burayı da X kadar uzatmış olsun. Tamam. Şimdi bir parametre daha var. Sıcaklık parametresi. Ben bu yayı eğer sıcak bir yaya, ısıtılmış bir yaya ve ısıtılmış bir ortamda, diyelim ki bin derecelik bir fırın içerisinde ben bu kütleyi bu yaya asarsam aynı X miktarda uzamasını bekler miyim?
Yay kopar.
Yay artık şey olur, özelliğini de kap. İşte güneşin bu yüzeyi foton bomba, tabii bu hemen gerçekleşmiyor yani deniz yavaş yavaş, yani saatler süren bir kabarmayla kabarıyor. altı saat yedi saatlik bir kabarma. Aynı şekilde güneş denizin bu bölgesini ısıttığı için, foton bombardımanına tuttuğu için su molekülleri arasındaki mesafe açılıyor, genleşiyor. Genleşmeyle beraber aynı zamanda elastikiyet özelliğini yitiriyor. Biz denklemlere getirdiğimiz şu yay sabiti, ver siyah kalemi, K yay sabitini bu ısıtılmış bu yay için K olarak kabul edemeyiz. Dolayısıyla buradaki çekim etkisine maruz kaldığı kadar burada da yumuşama etkisine maruz kalıyor ve denizler buraya gidiyor. Fakat Muhammed, işte biz o süper med cezir gel git de bunu görüyoruz. Nereden görüyoruz? Ay ile güneş aynı pozisyona geldiği zaman bu on dört metrelik kabarma çok daha üste çıkıyor. yirmi metreleri falan buluyor. Ama her zaman olay bir olan bir olay değil. Bir ay tutulması gibi. Ne diyoruz biz ona? Güneş tutulması diyoruz değil mi? Güneş tutulması gibi benzer çizgiye geldiğinde. Şimdi teorilerimizde değindiğimiz Ee, konulardan e, bahsettikten sonra illaki bizim nükleer fizikte, atom molekül fiziğinde kullandığımız likid drop model var. Nedir o? Sıvı damlası modeli. Daha önce birkaç dersimizde değinmiştik. Muhammed şu duvar olsun. Güzel çizemedim ama bir duvarımız olsun. Suyun rengi de mavi. Şöyle bir su. Muhammed geliyor musun buraya? Şimdi bak. Küçük bir su damlacığı, doğru mu?
Evet.
Tavanda. Sızıntılarla beraber bu damlacık gittikçe ne oluyor? Büyüyor. Doğru mu? Biraz daha yanlardan su aldığında daha da büyüyor. Ama öyle bir kritik noktaya geliyor ki Muhammed, öyle bir kritik noktaya geliyor ki şimdi su moleküllerinin birbirini tutan, biz bu kuvvete ne diyorduk? Su molekülleri birbirini tutuyor. Kohezyon. Kohezyon kuvveti. Başka ne var? Aynı zamanda su yüzeyinde bir gerilme. Yüzey gerilim kuvveti. Yüzey gerilim. Hani nasıl bazı böcekler su yüzeyinde batmadan yürüyorlar? Çünkü böceğin ağırlığı, böceğin yer çekiminden kaynaklanan ağırlığı yüzey gerilim kuvvetinden küçük olduğu için yüzeyi yırtamıyor. Başka ne var? Su molekülleri ile su molekülleri ile diğer madde, yani tavan molekülleri arasında farklı oldukları için bak bunlar değişik renklere. Bunların arasında bir çekim kuvveti var. Nedir bu? Adezyon. Şimdi aşağıya doğru sıvımın da bir kütlesi var mı G ağırlığı?
Evet.
Ne zaman ki bu G ağırlığı, G ağırlığı büyüktür, kohezyon, yüzey gerilimi, adezyon kuvvetlerini geçtiği anda damlıyor.
Pıt bitti.
Şimdi bizim nükleer fizikte de böyle atom çekirdeği işte büyütüyorsun, büyütüyorsun, büyütüyorsun. Öyle bir hacme geliyor ki uranyum, işte plütonyum gibi artık o kadar şişmanladı ki yedi yedi patlayacak gibi düşün.
Yani şöyle, e, normal bir insan altmış yaşında ölüyorsa şişman bir insan otuz yaşında ölüyor gibi.
Evet. Şimdi şöyle yapalım. Ee, videomuzu bitirmeden evvel dünyayı bir çizelim. Ee, olayı anlatmak için. Birincisi denizlerin kabarmasıyla beraber neler var bunun üzerine etkiyen. Bir kere çeken cisim eğer diyelim ki Ay'sa, Ay'sa Ay ile arasında bir çekim kuvveti var. Doğru mu Muhammed?
Aynen.
Tamam. Ay bunu kendine doğru çekiyor. Bu suyu, doğru mu?
Hı hı.
E, suyun sahibi var. Onu bırakmak istemiyor. Kim?
Dünya.
Dünya. Başka? Çünkü yayı çektik ama aşağıdan ve yukarıdan çekenler var. Yüzey gerilim kuvvetleri var. Doğru mu?
Jüpiter var mı Jüpiter?
Bir dakika. Fark etmez. Bu yüzey gerilim kuvvetlerini görüyor musun?
Hı hı.
Yüzey gerilim kuvveti var. Başka? Bu bulunduğu lokasyona doğru dünya dönerken dışa doğru merkez saç kuvveti var mı?
Evet.
Var. Burada da bir merkez kaç kuvveti var.
İşte bu kuvvetlerin hepsinin bileşkesini biz ifade ederken aslında bizim hani F eşittir, F eşittir K çarpı X diyoruz ya. Bu işte yay sabiti içerisinde buradaki tüm özellikler kapsanmış vaziyette gizlenmiştir. Şimdilik arkadaşlar söyleyeceklerimiz bu kadar. Muhammed ne kadar sürem oldu?
yedi.
yedi dakika. Senin sorun var mı konuyla ilgili?
Yok.
Arkadaşlar eksik yaptığımız oluyor, görmediğimiz oluyor, yanlış yaptığımız oluyor. Bize dönüş yaparsanız veyahut da sorularınız varsa bize yazarsanız Facebook'tan daha iyi rahat cevaplayabiliyoruz veya e, YouTube'dan da yazarsanız sorularınıza cevap ararız, bulmaya çalışırız. Sizin yönlendirmenizle daha güzel verilere ulaşırız. Efendimiz hatamız varsa onu düzelt. Şimdi arkadaşlar hatasız kul olmaz. Muhammed senin tanıdığın, bildiğin, duyduğun en büyük fizikçi kim?
Hı. Isaac Newton.
Başka?
Albert Einstein.
Einstein vesaire işte Galile'de var. Bak Einstein ne kadar büyük olursa olsun öyle bir hata yapıyor ki. Öyle bir hata yapıyor ki. Hani bazen biz yazılı kağıdına çocuğa diyoruz ya oğlum Ahmet ya hepsini yaptın da bu saçmalığı nasıl yaptın? Bazen biz de yapıyoruz ders anlatırken. Şimdi Einstein o kadar büyük devrimlerine rağmen Muhammed öyle bir hata yapıyor ki sonra soruyorlar. İttirip durma beni ya. Bırak şimdi. Görüntüye çıkmasam da olur. Ben zaten tipim yok ki. Görüntüye çıksam ne olacak? Allah'ım. Sesimle işte ders anlatıyoruz. Şimdi Muhammed Einstein öyle bir hata yapıyor ki bilim çevreleri, üniversiteler, insanlar diyor ki ya Sayın Einstein sen bunu nasıl görmedin? Ne diyor biliyor musun? O benim ömrümün hatasıydı. Evrenin genişlemesi. Hubble olayı. Denklemleri içerisinde var. Kendisi de yazmış ama golü başkası atıyor. O da yani şöyle düşün bir futbolcuyu. Orta sahayı çalımlıyorsun, şovunu yapıyorsun, basıyorsun, topu alıyorsun, kaleciyi geçiyorsun. Kalenin ağzında beleşçinin biri golü atıyor. Hadi kapat.